E P L çıktığımız güzel bir sonuç süreç geçirdik. Takımdan ayrılık sebebine gelirsek yaşanan I G L sorunu nedeniyle takım bir değişikliğe ihtiyaç duydu.
I'll give you fifty bucks if you survive the
Bu kadar saygı duyuyor ve eski takım arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Birlikte geçirdiğimiz zaman içinde herkese teşekkürler. Kariyer Free olarak devam ediyor. Bu Calyx'in açıklaması mı?
How, how dumb do you feel right now?
Very.
Okey.
Is Jason?
Yani dediğim gibi e, sonuçta takımda bir I G L
Jason.
He's not seeing it.
e, çözümsüzlüğü sebebiyle bunu çözmek için birinin gitmesine karar vermişler. Burada performansı da Calyx olarak değerlendirmişler.
Oh, you're so warm right now.
Yeah, upgrade.
Olay bu.
Oh. Uh, uh, oh.
Ya şu an takımın içerisinde arkadaşlar, şimdi takımın içerisindeki bir kişi olarak görmekle takımın dışındaki bir kişi olarak görmek arasında çok fark var.
So you can, you can
Ya, ya ben de şu an size mesela dışarıdan bakıldığında B B L ile ilgili e, çok farklı sorunlar görüyor olabilirsiniz.
I don't know where I.
Ya da hangi sorunun daha önceliklendireceği konusunu e,
Oh, you're
Oh, where's the kill go?
size göre farklı bir sıralama olabilir ama takımda çok daha farklı şeyler dönüyor olabilir.
Yeah, it took you like seven minutes.
O yüzden e, ben dışarıdan dışarıdan görebildiğim kadarıyla bence ilk sorun Calyx değildi.
Smell that. For Jason, but that's a Chipotle.
Ama takımda dediğim gibi çözümü burada aramış. Ee, daha yararlı mı olacak? Zaten yakın zamanda göreceğiz beraber.
panicking now. I'm, I really, I really drew this.
Just all taunting him at the same.
Biraz ayıp edilmedi mi? Oğlum bu işlerde ayıp mayıp arkadaşlar. Yani ayıp diye bir şey yoktur ya. Ayıp demek şu olur. Ee, sen bir oyuncunun suratına çok iyisin deyip
I know how my
e, onu atarsan takımdan sorun olur. Sen işte ne bileyim e, bizde çok iyi işler gidiyor, sen böyle devam et deyip onunla tam tersi bir sonuç ortaya çıkarırsan sorun olur.
I can't believe Tinka died. First <laughs> So
Yani bunun gibi e, genel olarak hani dürüst davranılmazsa ayıp olur. Ama onun dışında yani herkes herkesle çalışmak zorunda değil her zaman.
random.
Mutlaka e, bu tarz ayrılıklarda işte bir tercih, bir seçenek oluyor yani.
Yeah, I feel like you just won't find it.
Where were you?
He was uh he was a porta potty.
Eninde sonunda geri gelecek Calyx. Bilmiyorum.
Oh dear. Oh dear.
Uh-oh.
Öyle mi olacak?
Is ever gonna find me, dude. There's no chance.
I believe it.
No, you didn't see it all the way.
Oh, you are a weasel.
Majer yeni metaya ayak uydurur mu?
It's running out.
Yeni meta mı?
There's so much
MAJ3R'in C S'ye bıraktığı dönemden şu zamana kadar C S çok değişmedi ya.
Nico, have you even
Meta olarak zaten değişmedi de. Map'ler konusunda bir Ancient'la beraber tekrar bir işte e, bir şey düzeltmeleri gerekiyor.
Snake is a chicken. On the map is a chicken.
<laughs> Tamam bak. E, onun dışında çok oyun değişmedi yani.
Just around the air conditioning unit.
Majer bıraktığından beri.
Hey, at least I wasn't the worst.